Sen yalnız tek başına olsan pek çok şeyi halledemezdin. Peşine kaktüsler takılırdı ve bir takım doğa olayları. Ben bir 10-20 yaş falan daha çocuk olsaydım, kaldığın kliniğe atımla dalıp, seni oradan çıkarırdım. Birileri arıza çıkarırsa babama havale ederdim. Babam onları oyalarken biz güneye doğru at sürerdik. İki yanımızda Almancılar, Kızılderililer, maskülen şerifler. Yüzüne boyalar sürerdin. Herkes seni çirkin zannederdi. Bir bana güzel güzel gülerdin. Öylece sınırı geçerdik. Sen yalnız hayalimdeki kadar güzel ve hesapsız olsaydın, ben geri kalan hesapları öderdim, masadan kalkardık. Kalkarken bağırırdım. Değerli tabiat ana ve konsey üyeleri, rakıyı ve şiiri birbiriyle nişanlayın ve açın kliniğin kapısını ve bizi rahat bırakın. Bakın, daha fazla uzatırsanız sizi babama söylerim. Benim babam kasabanın en tekinsiz adamıdır, akıllı olun. Birileri beyazların çok ulaşamadığı yerlerde, insanların sadece yaşlanınca öldükleri, devleti ve kederi odalarına almadıkları, sınırın ötesinde o yere dair bir şeyler yazmışlardı. Yalan söylemiş olamazlardı. Acayip kalındı o kitap. Ayrıca atım şahitti ve çalılar. Daha ne olsun? Sen yalnız, en az benim kadar yalnız olsaydın, derdim ki, salla kuzum, ne yapacaksın kalabalığı? Atla atımın terkisine, güneye doğru gidelim. Lakin senin başın kalabalık, benim atım yaşlı, babam koa. Bana güvenip yola çıkılır mı hiç? Beni siktir et. Sana yazık.